Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Android telefonlarınızı nasıl hızlandırabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Videomuza konuk olacak cihaz Xiaomi Redmi Note on iki Pro. Sizin cihazınızın illa Note on iki Pro olmasına gerek yok. Herhangi bir marka veya herhangi bir model olabilir Android olduğu sürece. Videoya başlamadan hemen önce şunu söylemek istiyorum. Yeni bir Instagram hesabı açtım. İkotansuyt olarak kullanıcı adını aratarak bulabilirsiniz. Açıklamalar bölümüne de yine ekleyeceğim. Yorumlara da ekleyeceğim. Bu hesabıma dilediğiniz sorularınızı sorabilirsiniz veya bir video fikriniz varsa veya çekmemi istediğiniz bir video varsa hepsini buradan benimle paylaşabilirsiniz. Takiplerinizi ve mesajlarınızı bekliyorum. İyi seyirler. Cihazınız için önemli olan belli başlı uygulamaları indireceğim ve belli başlı ayarlar yapacağım. Belli başlı şeyler anlatacağım. Telefonumuzun donmasına, kasmasına ve yavaş çalışmasına sebep olacak faktörler nelerdir? Birincisi virüsler. Telefonunuzda birçok sosyal medya uygulaması kullanıyorsunuz. Birçok internet sitesine girip çıkıyorsunuz ve bir şeyler indiriyorsunuz. Bu şeyleri indirirken veya bazı sitelere girip çıkarken telefonunuza belli başlı reklam virüsleri veya zararlı trojan virüsler bulaşabiliyor. Bunlar da telefonunuzun arka planda sürekli olarak aktif çalıştığı için telefonunuza ciddi zararlar vermekle beraber telefonunuzun donanımına da zararlar veriyor. İkincisi depolama alanını çok fazla doldurmak, yani çok fazla oyun ve uygulama indirmek. Genelde işte çoluğunuz çocuğunuz varsa bu olayla çok sık karşılaşıyorsunuzdur. Çünkü çocuklarınıza telefonu verdiğiniz zaman Play Store'a girip belki tek seferde bir günde elli altmış tane uygulama, oyun indirebiliyorlar. Bundan kaynaklı telefonunuz yavaşlayabiliyor. Telefonunuzu hızlandırmak istiyorsanız ilk etapta güzel bir antivirüs uygulaması indirmeniz gerekiyor. Telefonunuza bir tarama başlatmanız gerekiyor ve telefonunuza herhangi bir zararlı yazılım varsa silmeniz gerekiyor. Birincisi ESET antivirüs uygulaması, ikincisi Kaspersky antivirüs uygulaması. Bu ikisinden birini indirebilirsiniz. Yani ikisini indirmenize gerek yok. Hangisi size uygun geliyorsa onu indirebilirsiniz. Size tabii ki belli başlı şeyler soracaklar. Hepsine izin ver deyip geçiyorsunuz. Hesap açmanıza herhangi bir şekilde gerek bulunmuyor. Bunu yaparken donanım hızlandırmasından ziyade bir de telefonunuzdaki bu sürekli reklam virüslerini engellemiş olacaksınız. Yani sürekli telefonunuza reklam çıkıyorsa, bu da sizi rahatsız ediyorsa bu uygulamalar vesilesiyle bundan da kurtulacaksınız. İlk taramayı başlat diyeceğiz. İlk taramayı başlat dedikten sonra bakalım herhangi bir virüs bizde bulacak mı? Tüm dosyalara erişim iznimizi verdik. Şimdi cihazı tara diyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Hemen bir tane tehdit buldu. Bakıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi indirmiş olduğum bir şeyden kaynaklı hemen virüs algıladı. Android Trojan Dropper diye bir virüs burada algıladı. Oluyor. Bu tür virüsler neyden kaynaklanıyor? Tabii ki de Play Store haricinde tarayıcılarınızdan bir indirme yaptığınız zaman bunlar bulaşıyor. Hemen sağ alt tarafta tümünü kaldır dedim ve cihazımdaki o virüsü şu anda kaldırdı. Tekrar cihazı tara diyorum. Evet, herhangi bir tehdit bulmadı şu anda çünkü sadece bir tane vardı. Bu arada bende biraz kısa sürdü çünkü telefonda çok fazla bir şey yok. Sizin telefonunuzda çok fazla şey olabilir. Uzun sürebilir. Sonuna kadar ilerletin. Kapatmayın hiçbir şekilde taramayı. İlk etapta trojenimizi bulduk, sildik ve telefonumuzun artık arka planda çalışan zararlı bir yazılım bulunmuyor. Şimdi telefonumuzda çok fazla uygulama varsa, kullanmadığınız sürden çok fazla uygulama varsa, hiç açmadığınız veya çok fazla kullanmadığınız uygulamalar varsa mutlaka bunu silme yoluna gidin. Telefonunuzun depolama alanını çok fazla boşuna meşgul etmeyin. Örnek veriyorum, ben burada GetApps uygulamasını kullanmıyorum. Geldim, uygulamayı kaldırmak istiyorum ancak kaldıramıyorum. Burada verileri temizle diyorum.
Tüm verileri temizle dedikten sonra tamam diyorum. Ve şu anda bu uygulama ilk başta fabrika ayarlarına döndü. Tabii ki bu kullandığınız uygulamayla ilgili olan bütün verilerinizi silmesine sebep oluyor. Yani o uygulamayla ilgili bir veriniz varsa silineceğini bilin. Ben mesela GetApps uygulamasını kullanmıyorum. Çok saçma geliyor bana ve kaldırdım. Telefonda boşu boşuna yer kaplamayacak. Arka planda çalışmayacak. Bakın mesela Google Drive. Google Drive hiç kullanmıyorum. Hemen geldim buradan. Uygulama bilgileri dedim ve kaldır diyerekten telefonumda siliyorum. Kullanmıyorsanız silin. Telefonunuzun ne kadar rahatladığını kendinize göreceksiniz. Telefonunuzun hızlı çalışması için kesinlikle yazılımınızın güncel olması gerekiyor. Yazılım güncellemeniz bu konuda gerçekten çok önemli. Şu anda depolama alanında hiçbir şey yok. O yüzden telefonum gayet hızlı ve güzel çalışabiliyor. M I U I sürümümde en son sürümü güncel. Hem Android sürümüm hem de arayüz sürümüm en güncel sürüme güncel. Bu yüzden herhangi bir problem yaşamıyorum yazılımsal kaynaklı. Sizin telefonunuzda farklı olabilir ancak temel olarak hemen hemen aynı yerlerde bulunuyor. Telefonumdan bağlantı ve paylaşıma geldim. Hemen alt tarafta görmüş olduğunuz gibi yazdırma bölümü bulunuyor. Yazdırma bölümüne tıklıyorum. Ya sistem yazdırma hizmeti bulunuyor. Siz telefonunuzda bunu hiç kapatmadıysanız telefonunuz fabrikasyon olarak bu özellik açık bir şekilde kullanılıyor. Mesela örnek veriyorum, bu telefonu sıfır olarak sipariş verdiniz, aldınız. Bu özellik açık geliyor. Siz kapatana kadar kapanmıyor. Bunu sizin kapatmanız gerekiyor. Sistem yazdırma hizmeti zaten sizin kullanabileceğiniz, kullanacağınız bir özellik olmadığı için bu hizmeti mutlaka kapatın. Arka planda telefonun donanımsal özelliklerini kullanmaz. Biraz daha aşağı iniyoruz ve N F C'nin açık olduğunu görüyoruz. Dostlar, N F C cihazın performansını etkilemez. Ancak şu noktada etkiler. Telefonunuzun ısınmasına ve batarya performansının kötüleşmesine sebep olabilir. Çünkü ek bir özellik çalışıyor. Yani Bluetooth veya Wi-Fi gibi bir özellik olduğu için telefonunuzun şarj performansını etkiliyor. Aynı zamanda ısınmasına sebep oluyor. Bu da doğrudan şunu etkiliyor. Diyelim ki telefonunuza çok yük bindirdiniz, telefonunuz çok ısındı. Bu da buna sebep olacak. Çünkü ek bir özellik tekrardan dediğim gibi kullanıyorsunuz. Telefonunuzun ısısı yükseldikten sonra telefonunuza kendi korumaya almak amaçlı C P U frekansını düşürecek ve ekranın parlaklık seviyesini otomatik olarak kısacak. E bu da ne oluyor? Otomatikman telefonun ısınmasına, ısınmada telefonun donmasına, yavaşlamasına sebep oluyor. Çünkü işlemci frekansı düşüyor. Hemen geldik buradan N F C ile kapattık çünkü kullanmıyoruz. Kullandığımız zaman tekrar açarız. Boşu boşuna sürekli açık olmasına gerek yok. Buradan da çıkıp ekran bölümüne geliyoruz. Eğer telefonunuzda yüz yirmi hertz, doksan hertz, yüz kırk dört hertz veya herhangi bir şekilde yenileme hızı altmış üzeri ise mutlaka ekran bölümünden telefonunuzun yenileme hızını en üst seviyeye çekmenizi tavsiye ediyorum. Bunu tavsiye etmemin sebebi telefonunuzun gerçekten çok daha akışkan bir ekran deneyimi sunması. Birçok kullanıcı maalesef ki bunu bilmiyor. Aldığı telefonda yüz yirmi değil iki yüz hertz ekran bile olsa farkında olmadan altmış olarak kullanıyor. Artık telefonunuzda en yüksek değer hangisi ise yenileme hızı olarak onu seçmenizi tavsiye ederim. altmış ila yüz yirmi hertz arasındaki farkı da YouTube'da aratarak izleyebilirsiniz. Bir telefonun en önemli şeylerinden bir tanesi animasyonlardır. Animasyonlar telefonunuza güzel bir görüntü katmakla beraber telefonunuzun işlemcisini ve grafik belleğini en çok kullanan detaylardan bir tanesidir. Animasyonları nasıl düzenleyebiliriz? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Herhangi bütün Android telefonlarda olan bir şey, yani benimkinde yok falan demeyin. Sadece siz bulamamışsınızdır büyük ihtimalle. Yapmanız gereken işlem telefonun hakkında bölümüne girmek. Hakkında bölümüne girin ancak bütün telefonlarda aynı olmayabiliyor. Bazı cihazlarda ana band sürümüne tıklayarak geliştirici olabiliyorsunuz. Bazı cihazlarda M I U I sürümüne tıklayarak geliştirici olabiliyorsunuz.
Veya çekirdek sürümüne değişiyor. Ancak temel olarak hakkında bölüme geldikten sonra hepsine böyle bir tıklarsanız anlarsınız hangisinde olduğunu. Ben de mesela M I U I sürümüne hızlı hızlı tıkladığınız zaman görüyorsunuz zaten gerekli değil. Siz zaten bir geliştiricisiniz diye uyarı veriyor. Çıktım buradan ek ayarlar bölümüne geldim. Görmüş olduğunuz gibi burada geliştirici seçenekleri diye ek bir menü açıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bana telefonda normalde olmayan birçok özelliği ek olarak gösteriyor. Hızlı bir şekilde aşağı iniyorum ta ki animasyonları bulana kadar. Animasyon süresi, geçiş animasyonu ve pencere animasyonu olarak toplam üç tane seçenek bulunuyor. Normalde orijinal değeri bir x'tir. bir x'e aldığınız zaman şöyle örnek verebilirim. Mesela hepsini en yükseğe alacağım. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar yavaş açıldığını gördünüz. En yükseğe aldığınız zaman mesela şöyle çıktım. Bakın tuşa bastım, ne kadar yavaş geldi gördünüz veya son uygulamaları açtım. Şuna tıkladım. Ne kadar yavaş geldiğini gördünüz. Şimdi bunu bir kapatalım. Hepsini kapattık. Gördüğünüz gibi hiçbir animasyon olmadığı için telefon şu an çok daha hızlı çalışıyor. Sonuna kadar hızlandığını söyleyebilirim. İsterseniz animasyonları tamamıyla devre dışı bırakabilirsiniz. İsterseniz de animasyonları hızlandırabilirsiniz. Ben animasyonlar kapalı olunca güzel bir görüntü olmadığı için her zaman burada sıfır nokta beş x yani bir x'in yarısını seçiyorum. Hem bir x kadar yavaş çalışmıyor hem de telefonunuzda animasyonları görebiliyorsunuz ve kaliteli bir görüntü elde ediyorsunuz. Bunların haricinde artık kullandığımız telefonların neredeyse hepsinde ek bellek uzantısı bulunuyor. Yani depolama alanından çektiği alanı RAM olarak kullanabilme özelliği günümüzdeki birçok telefona kavuşturuldu. Ayarlardan ek ayarlar bölümüne geldim. Bellek uzantısı kısmına tıkladım. Telefonumda zaten dahili olarak sekiz gigabayt RAM bulunuyor. Bir de depolama alanını kullanarak ek RAM oluşturabiliyorum. Bu da sekiz, yani toplamda sekiz sekiz on altı olarak bir e, RAM'im oluyor. Yani bu telefon otomatikmen sekiz sekiz on altı gigabayt RAM'e ulaşıyor. Toplamda on altı gigabayt RAM gibi davranıyor. Asla gerçekten on altı gigabayt RAM'li bir telefon kadar performanslı çalışamaz. Ancak yine de telefonunuzun arka plandaki işlemlerdeki hızını vesaire çok fazla etkiliyor. Bunu en üst değere çekebilirsiniz. Ancak en üst değere çektiğiniz zaman çektiğiniz miktar kadar depolama alanınızdan yer kaplıyor. Siz bu özelliği sekiz gigabayta kadar çektiğiniz zaman telefonunuzun artık depolama alanı yüz yirmi gigabayt, sekiz gigabaytı kendine ayırıyor. Xiaomi telefonların genelinde bulunan pil kısmına geldim. Pil kısmına geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi pil tasarrufu ve pil bölümü bulunuyor. Bunların hemen altında bizlere bir pil kullanım süresi vaat ediyor. Hemen altında da pil tasarrufu modu, dengeli mod ve performans modu olarak toplam üç adet mod bulunuyor. Örnek veriyorum, telefonunuza bir yavaşlama sezdiniz, yavaş çalışını hissettiniz ve biraz daha performanslı kullanmak istiyorsunuz. Hemen geldim buradan performans dedim. Görmüş olduğunuz gibi cihaz performansı geliştirilecektir. Bu güç tüketimini arttırabilir ve aşırı ısınma sorunlarına yol açabilir diye bir uyarı veriyor. Ki kesinlikle ben bunu yaz döneminde kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü şu anda Hani birçok şehir otuz beş, kırk, kırk beş derecelere kadar yüksek sıcaklık değerlerini görüyor. Bunu açarsanız işlemciniz çok daha fazla ısınacağı için telefonunuza ciddi zararlar verebilirsiniz. Ancak hafiften havalar serinlemeye başladıktan sonra telefonunuzun ısınma sorunu ortadan kalktıktan sonra kesinlikle performans modunda kullanabilirsiniz. Ancak şunu da belirteyim, telefonunuzu şarja taktığınız zaman eğer ki telefonunuza çok fazla oyun oynuyorsanız ve uğraşıyorsanız yine dengeli veya pil tasarruf moduna alın ki şarjı zaten telefon ısınıyor, bir de performans modunda ısınırsa telefonunuza ciddi zararlar verebilir. Tekrardan telefon hakkında bölümüne geldim. Buradan depolama kısmına tıkladım. Depolama kısmına girdikten sonra dört yüz megabayt yer aç ve derin temizlik gibi özellikler çıktı. Hemen dört yüz megabayt yer aç dedim. Dosyaların hepsini tespit etti ve görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz yirmi bir megabaytlık bir çöp dosya boyutu buldu. Buradan temizle dedim. Temizle dedikten sonra sekiz yüz megabaytlık bir alan temizledi ve telefonumuzda ciddi bir performans artışı sağladı. Galerinizdeki video ve fotoğraflarda telefonunuzun performansını ciddi manada etkileyebilir. Mesela çok fazla video varsa, çok fazla fotoğraf varsa bunları mutlaka bir bilgisayar veya bir flash belleğe veya bir hard diske yedeklemenizi tavsiye ederim ki ben de öyle yapıyorum. Telefonumda şu an toplasanız en fazla on on beş tane video veya fotoğraf vardır. Yani çok fazla yüksek boyutlara ulaşabiliyor telefonunuzda çok fazla fotoğraf ve video varsa bunları mutlaka yedeklemenizi tavsiye ediyorum. Ve en önemlisi sıcak havalarda telefonunuzu mutlaka ince kılıflarla kullanın. Çünkü kalın kılıflarla kullandığınız zaman telefonunuz ısınıyor ve siz farkına varmıyorsunuz. Telefonunuz çok ısındığı için bataryası zarar görüyor, işlemcisi zarar görüyor, anakartı, ekranı zarar görüyor. Ya ince bir kılıf takın ya da geçici olarak güneşte falan kullanıyorsunuz. Hiçbir kılıf takmayın, telefonunuz daha serin çalışsın. Bu aynı işlem şarj esnasında geçerli. Burada çok temel bir şekilde hızlandırmanın yollarından bahsettim. Daha detaylı bir şekilde gerçekten profesyonel düzeyde hızlandırma videosu istiyorsanız eğer onu da sizinle paylaşırım mutlaka. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.